Değerli hocam, derler ki mutluluk bakmış ki insanlar hiç kıymetini bilmiyor. Bari biraz saklanayım da kıymetimi bilsinler demiş.
Hı hı.
Ama saklanacak yer de bulamamış.
Hı.
Bir çikolata paketinin içine mi girsem, yoksa gülen bir çocuğun yüzünde mi bulunsam? Acaba bir sahur sohbetinde mi olsam, yağmur damlacığının içine mi girsem? Sonra demiş ki bu kadar uzağa gitmeye gerek yok. İnsanların içlerine gireyim. Orada nasıl olsa beni bulamazlar, akıllarına gelmem. Aramakla bulunmaz ama bütün bulanlar da arayanlardır derler. Sizce mutluluk nedir? Mutluluğu nerede arayalım? Ne dersiniz?
Mutluluğu <clears throat> e, değiş tokuş edilemeyen şeylerde arayalım. Mutluluk para verip satın alamadığımız şeyde saklıdır. Bir düşünelim bakalım hayatımızda. Para verip satın alamadığımız şeyler neler? Mesela sağlığı para verip satın alabilir miyiz? Steve Jobs dünyanın e, en önde gelen zenginlerinden birisiydi. E, fakat e, mutluluğu veya sağlığı e, parasıyla satın alamadı. Bazı şeyler e, hakikaten paraya tebdil edilemez. Dostluğu, arkadaşlığı, yarenliği, sıcaklığı, samimiyeti parayla satın alabilir miyiz? Hayır. Para verdiğimiz zaman e, belki dal kavuk tutarız kendimize. E, bizim gönlümüzü hoş edecek sözler söyleyen insanlar bulabiliriz etrafımızda ama samimiyeti alamayız. E, fedakarlığı alamayız. E, dolayısıyla iç huzuru, mutluluk dediğimiz şeyler de öyle kolayla e, elde edilemeyen şeylerdir. Emekle, çabayla elde edilebilecek şeylerdir. Yani bir şeyler vermeniz lazım onu almanız için. Vermeden alamayacağınız şeylerden bir tanesidir. İnsanlara emek verirsiniz, dostluğu kazanırsınız. Fedakarlık yaparsınız, dostluğu kazanırsınız. Daha sağlıklı yer içersiniz, e, dikkat edersiniz kendinize, sağlığınızı kazanırsınız. E, işte iç huzuru da insanın uğruna bir çaba gösterdiği ve öyle kolaylıkla parayı bastırıp satın alamayacağı değerlerde e, saklıdır. E, ben e, mutluluğu e, acı verici, üzüntü verici hadiselerin yokluğu olarak görmek değil, ona biraz daha Batı dünyasının biraz daha üzerinde bir anlam verelim istiyorum. Bir iç huzuru, bir itminan hissi olarak da onu tarif edelim. E, o da sadece günlük hayatımızda e, insanlarla olan ilişkilerimize değil, biraz tabii aşkın alemle, e, ilahi e, iradeyle kurduğumuz ilişkide de kendisini gösterir. Yani oraya tam bir teslimiyet, orayla aramızı hoş tutabilmek, o yüce makamla aramızı hoş tutabilmek, Ee, yani bizim ondan, onun bizden razı olduğumuz daha metafizik, spiritüel bir düzlemde yine itminan hissinin, içsel huzur hissinin önemli sağlayıcılarından bir tanesidir Tuğba Hanım.